Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Hart, uyan.
Hana, bir sorun mu var?
<laughs> Sana göstermek istediğim bir şey var.
Aa,
<laughs>
bu da ne?
Bu senin için yaptığım bir icat. <laughs> İşte.
Ha?
Eğer bunun ışınına maruz kalırsan daha büyük olacaksın.
Vay canına, sahi mi? Peki daha büyük olmak istediğimi nereden biliyorsun?
<laughs> Hakkında her şeyi biliyorum Hart.
Hana, çok teşekkür ederim.
Ama bu makine tehlikeli. Sadece bir kez kullanabilirsin. Anladın mı?
Tamam, anladım. Acele et Hana.
<laughs> Bekle.
Oh. Hana biraz küçülmüş.
<laughs> Hayır, ben küçülmedim. Sen büyüdün.
Ha, gerçekten de büyümüşüm.
<laughs>
Vay canına, büyüğüm. Daha büyük oldum. Çok teşekkürler Hana. <laughs>
Hart büyüyor.
Bugün küçük otobüsler ve Hart gezmek için parka gitti.
Bugün hava çok güzel.
Ha? Biliyorum.
Ha?
Wow.
Neler oluyor?
Ha? Joy gösteri yapıyor olmalı. Biz de gidelim hadi.
Tamam.
Beni bekleyin.
Eğlenceli görünüyor. <laughs>
Arkada kaldım.
Pekala çocuklar, bu sefer hayvan yapmama ne dersiniz?
Tavşanı ben de görmek istiyorum.
Bu sefer bir köpek.
Evet. Hiçbir şey göremiyorum.
Ha?
Bu gerçekten çok eğlenceliydi.
Evet.
Bence Joy balonla her şeyi yapabilir.
Evet, Joy gerçekten inanılmaz. Balondan tavşan çok şirindi, değil mi?
Aslında gösteriyi hiç göremedim ben.
Ne? Neden?
Önümde çok araba vardı. Hiçbir şey göremedim.
Çok küçüksün. Sorunun bu olduğu ortada bence.
Hart, merak etme, sonra yine gideriz.
Evet, bir dahakine önümde durabilirsin. Ben arka taraftan da görebilirim.
Rocky.
Tamam sanırım.
Çocuklar, demek buradasınız.
Hana!
<laughs> Motor yağım kalmamış. Biriniz benim için alır mısınız?
Ben giderim Hana. Araba parçaları dükkanına gitmeliyim, değil mi?
Aa, evet ama...
O zaman hemen dönerim.
Aa, bekle Hart.
Ah, çoktan gitti bile.
Hart motor yağını almış garaja geri dönüyordu.
Ha? Bu Big. Vay canına, o kocaman. Onun gibi büyük olsam arkadan görememek gibi bir sorunum olmazdı. Trafik lambasını göremiyorum.
O gaz çıkarmalıyım. Arkamda kimse olduğunu sanmıyorum. Daha fazla tutamayacağım.
Big, nasıl öyle aniden gaz çıkarırsın?
Hart, çok üzgünüm.
Ay.
O kadar küçüksün ki seni göremedim.
Ne dedin sen? Çok mu küçüğüm? Sana inanamıyorum.
Onu kastetmemiştim.
Hana.
Aa, geldin mi Hart?
Motor yağını getirdim.
<laughs> Teşekkürler Hart.
Rica ederim.
Hana.
Ha?
İstediğin motor yağını getirdim.
Ha?
<laughs> Teşekkürler Tayo.
Tayo da mı oraya gitti?
Bugün daha çok motor yağı gerekiyordu. Ve Tayo'dan biraz daha almasını istedim. Bagajında çok fazla yer yok. <laughs>
Anladım. Ben artık gitmeliyim.
Ha? Hart?
Joy'un gösterisini izleyemedim ve işleri de düzgün yapamıyorum. Keşke Tayo ya da Big kadar büyük olsaydım.
Hart o öğleden sonra olanları düşünerek çok üzüldü.
Hart, uyan.
Hana, bir sorun mu var?
<laughs> Sana göstermek istediğim bir şey var.
Aa,
<laughs>
bu da ne?
Bu senin için yaptığım bir icat. <laughs> İşte.
Ha?
Eğer bunun ışınına maruz kalırsan daha büyük olacaksın.
Vay canına, sahi mi? Peki daha büyük olmak istediğimi nereden biliyorsun?
<laughs> Hakkında her şeyi biliyorum Hart.
Hana, çok teşekkür ederim.
Ama bu makine tehlikeli. Sadece bir kez kullanabilirsin. Anladın mı?
Tamam, anladım. Acele et Hana.
<laughs> Bekle.
Hana biraz küçülmüş.
<laughs> Hayır, ben küçülmedim. Sen büyüdün.
Ha, gerçekten de büyümüşüm.
<laughs>
Vay canına, büyüğüm. Daha büyük oldum. Çok teşekkürler Hana.
Rica ederim.
Hart daha büyük olduğu için sokağa heyecanla çıkar.
La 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 la. Ha? Bunlar arkadaşlarım. Ha? Merhaba çocuklar.
Ha? Ama sen de kimsin?
Ha, olamaz Hart.
Ha?
Hart? Ne oldu?
Sen gerçekten Hart mısın? Vay canına, artık çok büyüksün.
Oh, bu daha hiçbir şey.
Gitmem gerek ama kımıldayamıyorum.
Big, iyi misin?
Sanırım motorum bozuldu. Sen Hart mısın?
<laughs> Evet benim. Seni tamirhaneye götüreyim.
Ama ben çok ağırım.
<laughs> Sorun değil.
Ha?
Tamam, gidelim.
Tamam. Sağ ol.
Biggie çok rahat çekiyor.
Vay canına, gerçekten de büyük.
Dalam pam. Ha.
Vay! Artık arkadan görmek çok kolay.
Sen görebiliyor musun? Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Çocuklar gelip buradan izleyin.
Ha? Sahi mi?
Buradan iyi görürsünüz.
Vay! Çok iyi görüyorum.
Buradan izlememize izin verdiğin için teşekkürler.
Ben de buradan iyi görüyorum. İyi seyirler.
Ah, hepsi tamam. Teşekkürler Tayo.
<laughs> Yardıma her zaman hazırım.
Hana!
Hart!
Ah, merhaba Hart.
Daha çok motor yağı gerekebileceğini düşündüm ve biraz daha getirdim.
Vay canına, gerçekten çok getirmişsin.
Bu harika. Teşekkür ederim Hart.
<laughs> Rica ederim.
KÜÇÜK OTOBÜS Tayo.
<laughs> Böyle büyük olmak harika. Biraz daha büyürsem daha iyi şeyler olmaz mı? <laughs> Evet, ışını bir kez daha kullanmalıyım. Ha? Oh, nerede bu? Ah, işte orada. Tamam. Ama Hana şey demişti.
Bu makine tehlikeli. Sadece bir kez kullanabilirsin. Anladın mı?
<laughs> Bir kez daha kullansam sorun olmaz. Ne? Ne? Hala aynıyım. Belki de artık çalışmıyordur. Ha? Hana!
Hart, bir kaza oldu. Lütfen hemen gelir misin?
Ah, tamam, hemen geliyorum. Acele etmeliyim. Neyse ki şu anda trafik yokmuş. Ha? Neler oluyor?
Hayır.
Oh, ne yapmalıyım? Oh, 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 hayır. Oh, kaçalım.
Gidelim buradan.
Çok üzgünüm.
Aa, bu bir canavar. Aa!
Ben canavar değilim. Ben Hart'ım. Oh, hayır. Alice, Frank, Pat. Çok rahatladım. Beni kurtaracaklar.
Kımıldama. Yollara hasar verdin. Bize kim olduğunu göster.
Jay, benim Hart.
Yalan söyleme. Hart küçük şirin bir araba.
Bize gerçeği söyle.
Lütfen bana inanın. Ben Hart'ım. Ben Hart'ım, Hart'ım.
Hart? Ha? Rüyasında ne görüyor acaba? Hart, uyan.
Ben Hart'ım.
<laughs> Evet, sen Hart'sın.
Bana inanıyor musun?
<laughs> Hart, rüyanda ne görüyordun?
Rüya mı? Aa, burası garaj.
<laughs>
Yine küçüğüm. <laughs> Hana, seni çok özledim.
Ne? Sen neden bahsediyorsun? <laughs> Ha? Aa Hart, sokakta bir kaza olmuş.
Atla hadi. Aa, neden bu kadar trafik var?
Muhtemelen kaza yüzünden. Acele etmeliyiz.
Hana, bunu bana bırak. Affedersiniz lütfen, bu acil bir durum.
Ha, no, tamam, pekala.
Arabalar yüzünden yol aşırı derecede dar.
<laughs> Sorun değil. Affedersiniz, geçmeme izin verin lütfen.
Tamam, bu taraftan lütfen. Sen orada bekle. Tamam, bu taraftan. Teşekkürler.
Teşekkürler Hart.
Tamam. Lütfen bu taraftan.
Çok hızlı geldin.
<laughs> Hart yolun çok dar olduğu yerlerden bile geçebiliyor.
Hart, çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Tamam. Sorun neymiş bakalım.
Hart küçük olmayı bu şekilde sevdi. Hart, bugün harikaydın.